Bir gün yaşadıysanız her şeyi görmüş sayılırsınız. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleye en yakındır dedi. Bakalım. A. Bir gün bütün günlerin eşidir. Şöyle bir dursun. B. Yeni bir gün farklı imkanları da beraberinde getirir. Şimdi bunlar uzaktan yakından alakası yok. Eledim. Neden? Çünkü bir gün yaşadıysanız her şeyi görmüş sayılırsınız diyor. Yani bir gün yaşadıysa bir insan her şeyi görmüş sayılır. Neden? Çünkü bütün günler birbirine benzer gibi bir anlam çıkartıyor. C. Her gün yeniden başlıyor hayat. Bu tam tersi bir anlam. Eledim. D. Her gün bir sonraki günün başlangıcıdır. Hayır, başlangıcıdır değil, aynıdır demek istiyor aslında. Dolayısıyla bunu da eledim. Yukarıdaki cümleye en yakın olan A şıkkında verilen bir gün bütün günlerin eşidir ifadesidir arkadaşlar. Yani bir gün yaşadıysan her şeyi görmüş sayılırsın demek istiyor. Cevap Adana. Evrendeki en büyük yapılar olan gök adalarda yıldızlar, gezegenler, kara delikler gibi birçok gök cismi bulunur. Evet, bu cümleden çıkarılabilecek en kesin yargı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en kesin olmaz tabii, kesin yargı diyeceğim. Bakalım. A. Gökyüzü yıldızlar, gezegenler ve kara deliklerden oluşur. B. Evrende gök adalardan daha büyük yapılar vardır. Şimdi evrendeki en büyük yapılar olan gök adalarda dedi. Hayır, o zaman B şıkkı yanlıştır. En büyük yapılar gök adalar olduğu için bunlardan daha büyük yapılar yoktur. Eledim. C. Birçok gök cismi bir araya gelip evrendeki gök adayı oluşturur. Şöyle bir dursun. D'ye baktım. Her bir gök ada üzerinde birçok gök cismini barındırır. Şimdi bakın burada yukarıdaki cümlede evrendeki en büyük yapılar olan gök adalarda yıldızlar, gezegenler, kara delikler gibi birçok gök cismi bulunuyor. Bakın birçok gök cismi bulunuyor dedi. Demek ki gök adalarda birden çok gök cismi bir araya geliyor ve bunları oluşturuyor. Yani çıkartabileceğim kesin yargı D şıkkında verilen her bir gökada üzerinde birçok gök cismini barındırır ifadesidir. A şıkkında olduğu gibi gökyüzü, yıldızlar, gezegenler ve kara deliklerden oluşur ifadesine ulaşamam. Gökyüzünden bahsetmedi, gök adadan bahsetti. A'yı eledim.
Şimdi C'ye baktım. Birçok gök cismi bir araya gelip evrendeki gök adayı oluşturur. Gök adayı değil, gök adaları oluşturur demesi lazımdı. C'yi eledim. Cevabım kesin olarak Denizli şıkkı sevgili arkadaşlar. Winston Graham'ın aynı adlı romanından uyarlanan ve yönetmenliğini Robert Zemeckis'in yaptığı Forrest Gump adlı film nokta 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 dedi. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa kanıtlanabilirlik açısından farklı olur. Kanıtlanabilirlik dediği arkadaşlar öznellik, nesnellik durumudur. Bakalım. A. Türkiye'de 11 Kasım 1994'te gösterime girmiştir. Nesnel. B. 4 dalda Oscar ödülü almıştır. Nesnel. C. Sinema tarihinde yerini alan bir başyapıttır. Şimdi burada bir başyapıttır derken bana göre başyapıt olabilir, başkasına göre bir başyapıt değil, başka seviyede bir film olabilir. Dolayısıyla öznel bir yargı. D'ye baktım. 1994 yapımı bir komedi dramdır dedi. Bu da herkes için aynı bir yargı olduğu için nesneldir. Şimdi baktım kanıtlanabilirlik açısından farklı olan hangisi? Öznel olarak verilen C şıkkındaki ifade. Dolayısıyla bu soru için cevap Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu tarz sorularda arkadaşlar önce şıkları teker teker okuyup ardından cümleleri teker teker okumak bana zaman kazandırır. Dolayısıyla bu şekilde çözmem lazım. A. Birinci cümlede hayıflanma anlamı vardır. Bakalım. 1. İlk görev yerim olan Hatay'da geçirdiğim günlerin ne yazık ki kıymetini bilemedim. Evet, hayıflanma var burada. Geçmişte yapmadığı şeyden dolayı bir üzüntü duymak. Hayıflanma zaten. Hatay'da geçirdiği günlerin kıymetini bilmediği için hayıflanıyor. A'yı eledim. B. İkinci cümlede yazar özlemini dile getirmiştir dedi. Bakalım. 2. Aman kilo alırım, formum bozulur diye yemediğim yemekler burnumda tütüyor şimdi. Evet, yemediği yemeklere özlem duyuyor. Bunu belirtti. O zaman B doğru. C. Üçüncü cümle varsayım cümlesidir dedi. Okuyalım üçüncü cümleyi. Düşünün ki Hatay'da et yemekleriyle, dolmalarıyla, reçelleri turşularıyla, tatlıları pasta ve börekleriyle bir masanın başındasınız. Varsayalım ki diyebiliyorum cümlenin başında. Evet, varsayım cümlesidir. Düşünün ki derken zaten varsayım anlamı vardır. Bu da doğru.
D. Dördüncü cümlede olasılık anlamı vardır dedi. Dörde baktım. Bu masaya yürek mi dayanır? İnsan o masaya saldırıp her birinin tadına bakmaz mı? Söyleyin bana. Burada herhangi bir olasılık veya ihtimal söz konusu değil. Dolayısıyla D şıkkında verilen yargı söylenemez arkadaşlar. Aşağıda bir kişisel gelişim kurumunun tanıtım broşürü verilmiştir. Soru işareti hangi tarafta dedi. Bu tanıtım broşüründe kullanılan cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Yargı gerekçesiyle verilmiştir. B. Bir öneride bulunulmuştur. C. Bir olasılık dile getirilmiştir. D. Bir tasarıdan söz edilmiştir dedi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kurumumuzda her birey yalnızca birey olduğu için önemli ve değerlidir. Bakın burada gerekçe verdi. Dolayısıyla Adana'yı eledim. Yargının gerekçesini verdi. İkinci cümleye baktım. Hiçbir bireye dil, din, etnik köken, ekonomik düzey gibi etmenlerle ilgili ayrımcılık yapılmaz. Şöyle bir dursun. Diğer cümle, her birey bir takım psikolojik ve sosyal sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Burada bir olasılık bildirdi. Ceyhan'ı eledim. Diğer cümle, ihtiyaç duyan her öğrenci sorunlarıyla ilgili profesyonel destek almak için birimimize başvurabilir dedi. Burada bir öneride bulundu. Sorun yaşayan, ihtiyaç duyan öğrencilere yönelik olarak. O zaman öneri ise bu. B'yi eledim. Şimdi bakalım herhangi bir yerde tasarıdan söz edilmiş edilebilir mi? Hayır. Dolayısıyla cevabım ne olacak? D şıkkı bir tasarıdan söz edilmiştir ifadesi yanlıştır. Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak, kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki medya metinlerinin hangisinde öznel bir anlatıma başvurulmuştur? Bakalım. A. Japonya kıyılarında sıklıkla görülen bir salyangoz türünün sıcaklık farkından korunmak için algleri yani su yosunlarını kullandığı ortaya çıktı. Alglerin bu durumdan bir yarar sağlayıp sağlamadıysa henüz bilinmiyor. Burada nesnel bir ifade söz konusu. Herkes tarafından eşit derecede doğruluğu kabul edilen bilimsel bir bilgi var. O zaman buraya N yazdım. B. Yaklaşık 40 yıl önce Kenya'da bir grup fosil bilimci bir hayvan fosili bulmuştu. Bulunan fosil Nairobi Ulusal Müzesi'ne gönderilmişti. Geçtiğimiz günlerde bu fosille ilgili yeni bir araştırmanın sonuçları açıklandı. Evet, bir araştırma sonuçları açıklanıyorsa, bir bilimsel çalışma yapılıyorsa öznellik yoktur orada. Nesnellik söz konusudur. N yazdım. C.
Sürdürülebilir kentlerle ilgili araştırmalar yapan bilim insanları adalardan oluşan yüzen bir kent tasarlıyor. Oceanix City adını verdikleri bu projede sürdürülebilir malzemeler kullanılacak. Burada da herkes tarafından eşit derecede doğru kabul edilen bir yargı var. Dolayısıyla ne diyeceğiz bunu arkadaşlar? Nesnel demeliyiz. D. Karıncaların yuvaları odacıklardan oluşan yeraltı tünellerine benzer. Yuvaların derinliği 4 metre kadar olabilir. Yuvaların içindeki her bir odanın ayrı bir işlevi vardır. Her yuvada bir kraliçe karınca vardır. Şimdi burada yeraltı tünellerine benzer derken bir benzetme yaptı. Bana göre yeraltı tünellerine benziyor. Sana göre başka bir şeye benziyor olabilir. Dolayısıyla burada öznellik söz konusu. Şimdi genel olarak baktığımda verilen şıklardan hangisinde öznel bir yargı var? Denizli'de öznel bir yargı, öznel bir anlatım var. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli şıkkıdır. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa sanatçının sözlerine açıklık getirilmiş olur. Bakalım. A. Kendi soluğunu katar. B. Yeni bir içerik arar. C. Farklı tatlar ilave eder. D. Biçimsel yenilik ekler. Okuyalım metni. Bir sanatçı eserinde bu benim, bunlar benim duygu ve düşüncelerim demek istediği için eserine ne yapar arkadaşlar? Tabii ki kendi soluğunu katar. Yani öznelliğini katar. Kendi imzasını atar. Bu soru için o zaman cevabım Adana olacak. Yeni bir içerik arar olmaz, uyumlu değil. Biçimsel yenilik ekler uyumlu değil bir önceki cümleye. Farklı tatlar ilave eder de uyumlu değil arkadaşlar. Neden? Çünkü yukarıda bu benim, bunlar benim duygu ve düşüncelerim diyor sanatçı. Yani kendinden bir şeyler, kendi soluğundan bir şeyler katar ifadesi bu metnin sonuna getirilebilir. Cevabımız o zaman Adana şıkkıdır sevgili arkadaşlar.